Evet arkadaşlar, günaydın. E, haftanın ikinci gününde yine YouTube yayınımızla hep beraber birlikteyiz. Ee, endeks haftaya beklendiği gibi yukarı yönlü bir başlangıç yaptı. iki bin puan üzerinde tutunma çabası olumluydu. Yurt dışından çok güçlü bir destek almamamıza rağmen burada tutunma olumluydu. Ee, tabii sabahki ivmelerini koruyamadı. iki bin yirmiye doğru bir hareket yapmıştık. Devamında tekrar bin dokuz yüz doksana bir geri çekilme, buradan toparlanmayla iki bin seviyenin üzerinde kapanış. Onurcuğum grafiği verelim. Bugün grafikle başlayalım. Gündeme daha sonra bir bakarız. E, bu anlattığım hikaye bu. on günlüğün üzerindeyiz. Düşen trendin üzerindeyiz. E, dün çok güçlü bir hani görüntü olmasa da bu hızlı yükselişin ardından bir iki gün dinlenme, yurt dışındaki kararsız seyre rağmen buralarda tutunma çabasını ben bu aşamada olumlu değerlendiriyorum. Biraz daha yine hisse bazlı e, hareketler ön plandaydı. Hani güçlü hareketler vardı yine. Bunu önümüzdeki birkaç hafta boyunca görmeye devam edeceğiz bu hareketleri. E, beklentisi yüksek hisseler, bilanço beklentili hisseler e, dolayısıyla ön planda kalmaya devam eder bu süreçte. Teknik olarak iki bin puan seviyesi üzerindeyiz. bin dokuz yüz seksen doksan buralar korunduğu sürece haftalık bazda iki bin yüz hedefimiz devam ediyor olacak. Arada bir iki bin yirmi ve iki bin kırk beş dirençlerimiz var. Ama genel olarak iki bin yüz seviyesinin haftalık bazda direnç seviyemiz ve hedef seviyemiz olduğunu hatırlatalım. Ajandada e, F E D sonrası kafalar karışık. E, Avrupa, hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında enflasyonlar yüksek geliyor ama büyüme rakamları düşmeye başladı. Bu anlamda atılacak adımlar konusunda hakikaten kafalar karışık. Hem merkez bankalarının kafası karışık, dolayısıyla piyasaların da kafası karışık ve net bir yön tayin etmekte zorlanıyor. Son gelen e, rakamlar dün Almanya'da Ocak ayı üf, tüfe rakamı geldi yüzde beş beklentinin üzerinde. Bir yandan bir önceki gün Cuma günü büyüme rakamı gelmişti. İki çeyrek arka arkaya daralma var. Şimdi bu, bu noktada Avrupa Merkez Bankası zaten faiz arttırım konusundan olabildiğince uzak kalmaya, kendini uzak tutmaya çalışıyor. Ama enflasyon da bir yandan tehdit. Dolayısıyla hani karışık bir görüntü. Dolayısıyla hem gün içi volatiliteler bu anlamda yüksek gelen açıklamalarla hem de önümüzdeki dönem piyasa hareketlerinin yüksek oynaklıklara gebe olduğunun işareti. Hızlı yükselişler, devamında gelecek hızlı düşüşler. Bunlara hazırlıklı olmamız gereken bir dönemdeyiz diye düşünüyoruz. Bu anlamda bilanço dönemleri bizler için kıymetli. Yurt dışında da yine mesela Nasdaq tarafında dün e, kayıplar, e, az bir yükseliş derken seans sonu gelen hızlı alımlarla e, orada toparlama geldi. Gelen bilançolar o tarafı destekledi. E, biz de aynısını muhtemelen göreceğiz.
Arçelik'le başlamıştık. Dün İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bilançosu geldi. Dün sabah hatırlarsanız bahsetmiştik. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları yeniden değerlemelerden gelecek müthiş katkıyla çok güçlü bilançolar açıklar diye. bir milyar civarında beklenen bilançoya karşılık bir nokta üç milyar e, bir kar açıkladı İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. E, geçen sene bu, bu rakam iki milyar iki yüz elli iki yüz altmış milyon civarındaydı. Yani e, dört beş kat artan bir net kar, net kar oranı var ki İş Gayrimenkul bunu zaten e, bir süredir fiyatlıyordu. Ama diğer gayrimenkullerde işte başta Torunlar, Özak, Emlak Konut olmak üzere e, bunlar da etkisini muhtemelen görüyor olacağız. Dolayısıyla bu süreçte e, dün bahsettiğimiz o bilanço e, beklentili hisselerde hareket etme, hareket etmekte fayda var. Bugün de Akbank'ın bilançosunu alıyor olacağız. Yavaş yavaş bankalar geliyor. Yarın Garanti var. Perşembe günü Yapı Kredi. Bunlarla devam ediyor olacağız. Ee, içeride haber akışı enflasyona bakıyoruz Perşembe günü. Ee, orada zaten yüzde on civarı aylık bir enflasyon bekleniyor. Perşembe günü bir parça vol- volatilite yaratmaya aday. Ama bugün dediğim gibi dikkatler daha ziyade bilançolarla ve teknik yönünde iki bin üzerinde tutunmamızın getirdiği olası yaratacağı ivmeyle ilgileniyor olacağız. Ee, böylece toparladıktan sonra yavaş yavaş e, sorularınız varsa sorulara bakalım. E, bilanço döneminde kar almak mı yoksa elimdeki kağıtları seçim sonuna kadar saklamak mı daha makul? Ya şimdi şöyle düşünmek lazım. O vade seçiminiz tamamen sizle alakalı. Yani biz burada e, bahsediyoruz. Kısa vadeli hareketlere daha ziyade odaklanıyoruz programda. Ama orta vadeli bakış açısıyla, uzun vadeli bakış açısıyla bu yatırımları yaptıysanız bu kısa vadeli dalgalanmalar sizi etkilemiyor olmalı. Dolayısıyla yani seçime kadar tutma gibi bir niyetiniz varsa tabii burada e, ara dönemlerde taktiksel, sonuçta bir strateji kararımız var portföyü oluştururken. E, uzun vadeli bakış açısıyla oluşturduğumuz portföy var. Arada bir de taktiksel hareketlerimiz olabilir. Taktiksel manevralar geliştirebiliriz. Elimizdeki pozisyonların bir kısmıyla sat al, al sat şeklinde hem buradaki maliyetleri düşürmek hem de kısa vadeli fırsatlardan yararlanmaya çalışabiliriz. Dolayısıyla bilanço dönemini biraz daha taktiksel e, hareketler olarak değerlendirmek lazım. Yani eldeki pozisyonların bir kısmıyla e, hareket ediyor olmak lazım. Ama seçim gibi bir senaryoyu fiyatlama eğilimindeyseniz o zaman daha uzun vadeli düşünüyorsunuz demektir. O zaman çok fazla hareket etmiyor olmanız lazım. Bu tamamen sizin e, yatırım tercihiniz ve risk algınızla alakalı bir durum diyelim Süleyman Bey. E, Verus demişsiniz bir de. Verus'a da bakalım. Burada dün bir toparlanma söz konusuydu. Orada bir toparlanma başladı ufaktan. on günün üzerine attı. Şimdi önünde tabii güçlü dirençler var. Çünkü hala uzun vadeli, orta vadeli ortalamaların altında e, bir kırk yedi seksen ve yukarıda bir kırk sekiz elli var. Yani böyle kırk yedi seksen kırk sekiz elli aralığı direnç oluşturmaya aday bir bölge ama hani fena bir momentumla gelmedi. En azından bir kırk sekiz buçuk kırk dokuz denemeleri burada görmemiz olası gibi duruyor. Eğer burayı aşarsak yeni bir hikayeden bahsediyor oluruz ama kısa vadede kırk sekiz elli olan hareketi ben göreceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Devam edelim hemen bir diğer soruyla. Ferdi Bey günaydın. E K G O. E K G O da e, yani gayrimenkuldeki hareketten e, olumlu etkilenenlerden az önce de söylemiştim. Ben bu hareketin kısa vadede iki elli iki elli dört aralığına doğru devam etmesini beklerim emlak konutta. Günaydın Desa. Ee, Osman Bey bugün benim kağıtlarımdan birini yakalamış. Desa e, bugün hani e, söylemeyi düşündüğüm hisselerden biriydi. Tabii hani çok e, derinliği ve e, büyüklüğü çok fazla olmadığı için ben bazen tereddüt ediyorum bu hisseleri söylemekte. Hani farklı e, anlaşılmasın diye ama benim önüme not aldığım hisselerden hem on günlüğü kırdı hem elli günlüğü yukarı kırdı. Dolayısıyla burada e, bir sekiz altmış direnci var arada ama ben bu hareketin dokuz on dokuz yirmi seviyesine doğru DESA'da kısa vadede devam etmesini beklerim açıkçası. E, İlyas Bey Tofaş demiş. Tofaş yine bizim e, bilanço beklentisiyle e, tuttuğumuz hisselerden. Tabii çok e, yani bilanço güçlü gelecek net kar anlamında ama böyle hani satış, büyüme vesaire anlamında böyle çok çok heyecanlandıran bilançolar değil. Hani onu bir söylemek lazım. Dolayısıyla e, orada iki günlük momentumun ardından dün biraz satışlar vardı. Yine de ben teknik anlamda bu satışların böyle yetmiş sekiz elli civarında karşılanacağını ve ikinci hareketin tekrar doksan seviyesi denenmek üzere devam edeceğini düşünüyorum. Aybars Bey günaydın. Volkan Bey hisselerin bilanço tarihi, temettü tarihi. Biz bilanço açıklama, olası bilanço açıklama tarihlerini e, dünkü raporumuzda paylaştık. Temettü tarihleri de şirketler açıklayacakları temettüleri e, KAP'a bildiriyorlar. KAP'ta temettü tarihleri var. E, açıklananların var tabii. Daha hani temettüler genelde bilançolar açıklandıktan sonra, yıllık bilanço açıklandıktan sonra ve genel kurulda alınıyor. Dolayısıyla genel kurullar sonrası daha net tarihler belli olur. Önceden açıklayanlar varsa E, tabii vardır, var birkaç şirket. Ama bunlara temettü tarihlerine e, KAP'tan ulaşabilirsiniz. Bilanço açıklama tarihleri de yine KAP'ta var. Tabii hisse hisse var. O anlamda biraz zor olabilir. Hani bizim bültenimize bir şekilde ulaşıyor olabilirseniz orada da biz e, yani KAP yani araştırdığımız kapsamdaki şirketlerin e, aç ve bilanço açıklama tarihini belirten şirketlerin bu tarihlerini paylaştık. Hakan Bey günaydın. Uluğun. Uluğun. Yani şu an tek olumlu noktası burada altı altı yirmi aralığında tutunmuş olması. Eğer buradaki tutunma bu ortalamalar özellikle altı kırk beşi aşacak gücü bulursa o zaman bir momentumla yedi elli seviyeleri tekrar gündeme gelebilir. O yüzden yukarıda altı kırk beş seviyesini takip edelim. altı kırk beşin üzerinde hareketin içerisinde olmaya çalışırız. Ersan Bey Petkim demiş. Petkim'e bakalım.
Ee, Petkim bir türlü o ivmeyi yakalayamadı. Hani üç gün arka arkaya bir güzel toparladı ancak on günün üzerine atamadı. Petkim'i biraz sekiz seksen sekiz seksen dört üzerinde daha bir iştahlı takip ediyor olacağız. O yüzden Petkim'de de sekiz seksen dört direncini kısa vadede e, yakından takip edelim. Mehmet Bey derim demiş. Bugün dericilerden gidiyoruz. Desa derim. Burada da bir dipten toparlama çabası var ama yani orta vadeli e, pozitif görüntüden hala çok uzak. Bu kısa vadeli momentum dört altmışlara kadar bir hareket getirebilir. E, ama sonrası e, dediğim gibi bir parça sorgulamaya aday. Şu e, pembe çizgimiz iki yüz elli beş günlük ortalamamız. Bunun altında kaldığımız sürece orta vadede çok henüz umutlu e, olamıyoruz. Egesel sorusu gelmiş. Ege Seramik'e de bakalım. Burada da bence görüntü olumlu. Yani hani her ne kadar bir iki gündür zayıf olsa da güzel bir kısa vadeli trend var. Ortalamaların üzerinde. Burada ben o on dört doksan üzerinde kaldığımız sürece önce bir on altı devamında on yedi altmış potansiyelinin devam ettiğini düşünüyorum Ege Seramik'te. Yunus Bey'den gübre sorusu gelmiş. Gübre fabrikaları. E, gübre fabrikaları da uzunca zamandır bir yatay bantta, aşağıda hani yetmiş yedinin altına gelmiyor. Yukarıda seksen beşi kıracak gücü bulamadı. Dün yine bir toparlanma e, yetmiş altı desteğinden geldi. Bu toparlanma bizi tekrar muhtemelen seksen beş seviyelerine götürür. Ama esas hikaye oluşacaksa seksen beşin üzerinde ya da yetmiş altının altında oluşacak. Ben ama kısa vadeli bir seksen beş denemesi geleceğini ve burayı yukarı yönde zorlama ihtimalinin e, olduğunu düşünüyorum. Cafer Bey Vakıfbank demiş. Vakıfbank'a bakalım. E, tabii yani dün e, hani bankalar e, dün konuşmuştuk yine sabah e, iyi bilanço bekleniyor bankacılık sektöründe, özellikle Akbank, İşçi'ye bu anlamda ön planda olabilir diye. Akbank'ta e, iyi bir fiyatlama geldi dün. E, kamu bankalarında biraz daha sıkıntılı. Çeyreksel bazda e, önemli iyileşmeler var ama genel olarak e, hala karlılıkları, sermaye karlılıkları çok zayıf. O yüzden zorlanıyor buralarda ama bütün ortalamalar aynı yerde çakış. Çok çok sık rastladığımız bir durum değil bu üç seksen iki. O yüzden çok kuvvetli bir direnç. Burayı aşarsa hareket bir anda hani ne olduğunu anlamadan dört on dört yirmilere gidebilir. O yüzden üç seksen ikiye şöyle bir kırmızı çizgi çizelim. üç seksen iki aşılıyorsa bence o hareketin içinde kısa vadede olmak lazım ki böyle bir e, dipten gelen de bir hareket, bir momentum var. E, bence takipte olalım. Bu birkaç gün e, değişik hareketler, e, önemli hareketler olabilir Vakıfbank'ta.
İlyas Bey Türk Hava Yolları ve Koza sormuş. Koza'dan yana kullanalım hakkımızı. Ee, burada e, yani beklentiler olumlu olduğu için bu hareketin ardından yukarıda bir dinlenme, hani dinlenmesini ve konsolidasyonu da e, yukarıda yapıyor. yirmi iki yirmi iki kırk seviyesi önemli destek. Bu desteğin üzerinde kaldığımız sürece önce bir yirmi beş yetmiş, devamında bir yirmi yedi buçuk yirmi sekizler e, hedefte kalmaya devam eder Koza'da. Tekfen'e bakalım. Tekfen'de de güçlü bir bilanço beklentisi var. Özellikle gübre tarafından e, gelecek, e, gübre işinden gelecek e, katkıyla e, iyi bir bilanço bekleniyor. E, zayıf T L'nin de desteği var orada. Ben yirmi dört otuzda stopumu koyar. Orada böyle yirmi sekiz buçuk yirmi dokuz lira olan hareketi beklerim Tekfen'de. Hakan Bey Sarkuysan gelmiş. Sarkuysan'da da böyle son bir haftadır bir dip oluştu. Hani bu olumlu, on yedi elli üzerinde tutundu. Şimdi dün kafayı da kaldırdı. Muhtemelen ilk etapta bir on dokuz denemesi gelecek bugün yarın. on dokuzu aştığımız yerde e, hareket tekrar yukarı yönlü diyebileceğiz. O yüzden e, hani trend, kısa vadeli trendin dönüşü açısından on dokuz seviyesini yakından takip edelim. Kısa vadede on dokuza doğru bir hareket olası görünüyor. Gübreye baktık. Reşit Bey T A V demiş. T A V'a bakalım Reşit Bey. T A V'da da bilanço, yani son çeyrek bilançosu genelde hani e, sektör olarak düşük sezon olduğu için son çeyrekler e, çok parlak bilançolar gelmez ama yine görece operasyonel anlamda fena bir bilanço gelmeyecek. E, o, başlayan hareketin iki gün arka arkaya gelen güçlü hareketin ardından bir sindirme ve dinlenme. Kısa vadede otuz altı elli ama biraz daha bakarsak otuz beşin üzerinde kaldığı sürece bence buradaki görüntü olumlu kalmaya devam eder. Müthiş bir momentum yok evet kısa vadede ama otuz beşin üzerinde kaldığı sürece e, burada kırk kırk iki aralığına doğru hareketin e, önümüzdeki gün ve haftalarda devam etmesi olası. O yüzden otuz beş desteğini yakından takip edelim. E, İsfaz gelmiş. İsfaz nedir İsfaz? İsfaş mıydı acaba o? Evet, İzmir Fırça. O diye düşünüyorum. Ee, burada da ortalamalar çok yaklaştı. Henüz burayı kıracak gücü, momentumu yok. Bir süre daha altı elli direncini takip edelim. altı elli üzerinde bir aksiyon alıyor oluruz. Cengiz Bey global demiş. Globalde de hızlı hareketin ardından bir dinlenme var. Hani biliyorsunuz benim hani sevdiğim e, iki bin yirmi ikinin e, flash hisselerinden olmasını beklediğim bir hisse. E, dolayısıyla hani benim orada e, orta vadeli görüşüm zaten olumlu. Hele şu iki yüz elli beş günlüğü bir kırabilirse e, daha da olumluya düşer. Orada da ben artık e, kov, e, virüs tarafında, e, Covid tarafında ve yeni varyantlar tarafında bir iyice bir rahatlama, artık olumlu görüş oluştuğu anda o, o dirençlerin de yukarı kırılacağını düşünüyorum. iki elli iki e, direncimiz, e, buraya doğru hareketin ben e, ara ara düzeltmelerle devam edeceğini düşünüyorum ama esas hareket iki elli dört üzerinde başlayacak. Onu da bir yere not etmiş olalım.
İbrahim Bey Enka demiş. Enka'da az önce hani gübrede gördüğümüz hareket uzunca bir süre yatay hareketin ardından dün bir kafayı kaldırdı. E, güçlü bir hareketti bu. Şimdi ilk etapta bir on altıya bakacağız. on altıyı muhtemelen bugün test edecek. on altıyı aşarsak tekrar on dokuz yirmi aralığına doğru bir hareket gündeme gelebilir. Dolayısıyla e, Enka'yı da bu anlamda kısa vadede takip edeceğimiz hisseler arasına eklemiş olalım. Murat Bey, Yataş ve Arzum. Arzum'a bakalım. Arzum benim listemde de çıktı bugün. O yüzden Arzum öncelikli bir şey aldım. Ee, burada son dört gündür arka arkaya gelen yükselişlerle önce on günlüğü kırdık. Şimdi elli günlüğe dayandık. Eğer bugün on altı yirminin de üzerine atarsak on altı yetmiş ara direnç olmak üzere on sekize kadar ben bu hareketin devam etmesini beklerim. Tabi bu hızlı hareketin ardından bir iki gün dinlenmek isteyebilir. Ama on beş yetmiş üzerinde kaldığı sürece bence hedef on yedi buçuk on sekiz aralığı Arzum'da kısa vadede. Nilüfer Hanım bakalım Sasa'ya. Sasa'ya bakalım, Sasa'ya. Ee, tabii Sasa o kadar hızlı koştu ki şu an yorgun. Hani son çeyrek bilançosu da yine fena gelmemekle birlikte biraz marjlar üzerinde bir baskı oluşabilir ama hani orta orta uzun vadeli hikayesi çok güçlü bir hisse. Müthiş yatırımlar var. E, o yatırımların geri dönüşlerini e, iki bin yirmi iki sonundan itibaren ve özellikle iki bin yirmi üç ile birlikte görmeye başlayacak. Tabii bu biraz daha uzun vadeli hikaye ama kısa vadede bir zayıflık var. Önce on günlüğü kırdı. Bunun üstüne atamayınca elli günlüğü de aşağı kırdı. Şimdi bakacağız, böyle kırk dört elli kırk beş aralığında tutunmasını ben bekliyorum. Eğer o tutunma sağlanırsa bir kez daha ellinin üzerine elli beşlere doğru bir hareket görebiliriz. Ama dediğim gibi şu anki görüntü zayıf. Biraz daha hani benim kısa vadede radarıma girmesi için en azından kırk sekiz buçuk üzerinde bir hareket görmem gerekiyor. Sivaslı Yakup Beyler kafein sormuş. Kafeine bakalım. Aslında hani yazılımcılar için son çeyrek e, olumlu bir çeyrektir. E, genelde böyle e, hani e, yapılan teslimatların tahsilatları böyle son çeyrekte olur genelde. E, o anlamda bilançosal bazda ve dediğim gibi dönemsel bazda iyi bir çeyrek beklenir ama e, burada henüz öyle bir momentum oluşmuş değil. Yani on günlüğü e, bir aydır, bir buçuk aydır direnç haline getirmiş. En azından on sekiz elli yukarı kırarsa böyle bir yirmi denemesi gelebilir. Onu takip edelim. E, ama e, yani benim radarıma girmesi için biraz daha var. Yani bir yirmilerin üzerine çıkıp şu iki yüz elli beş günlüğe doğru bir yanaşırsa orada ufak ufak radarımıza girer. Ama kısa vadede bir yirmi potansiyeli oluşmuş. E, onu da söylemeden geçmeyelim. E, Sevinç Hanım, e, Egesel'e az önce baktık. Bir dönüp bakarsanız orada görürsünüz diye düşünüyorum. E, Reşit Bey bir maç sormuş. Bir maçla bitirelim.
Şimdi bir maçta e, güçlü bir hareketin ardından Cuma günü iki gündür bir dinlenme var. E, bu dinlenmeyi ben yani bu satışları altmış dokuz seviyesi üzerinde açıkçası karşılayacağınızı e, düşünüyorum. Bilanço, hani dün bahsetmiştik, tekrarlayayım. Şimdi bu gıda perakendecilerinde e, biliyorsunuz bir rekabet kurumu cezası vardı. Dolayısıyla net karda, bottom line'da bunun etkisini göreceğiz. Bunları yansıtacaklar bilançolara bu cezaları. Ama operasyonel tarafta özellikle B İ M e, yine güçlü. E, dolayısıyla e, ben bu net kardaki bu e, geçici bir defaya mahsus ya one off dediğimiz bu etkinin dışında e, esas operasyonel tarafın daha ön planda olacağını ve fiyatlanacağını düşünüyorum. O yüzden bence B İ M'de geri çekilmeler altmış sekiz altmış dokuza doğru geri çekilmeler alım fırsatıdır. Devamında ben tekrar yetmiş beş üzerine olan hareketleri önümüzdeki günlerde göreceğimizi düşünüyorum. Ee, evet Cengiz Bey, Aselsan doğru dediniz. Ee, Aselsan hani dün de sabah konuşmuştuk. Ee, genelde Aselsan da hani dönem olarak en iyi dönemidir dördüncü çeyrek. Ee, siparişleri ve e, tahsilatları genelde siparişlerin tahsilatlarını ve teslimatları son çeyrekte yapıyor. Ee, o anlamda iyi bir bilanço gelecek. Aynı zamanda üçüncü çeyrekten kalan bir takım teslimatlar da vardı. Onlar da dördüncü çeyreğe sarktı. Üçüncü çeyreğin zayıf gelmesinin bir nedeni oydu. Onların etkisini de dördüncü çeyrekte göreceğiz. Aselsan benim bu bilanço dönemi için favori hisselerimden. Ee, onu da söylemiş olayım. <laughs> Beğenmek parayla değil. Evet arkadaşlar, beğenmek parayla değil. Lütfen e, beğenelim. E, şimdi son olarak Arena'yı da cevaplayalım. E, bir iki tane hisse var benim böyle küçük orta ölçekli gözüme çarpan. Onları da size paylaşayım. Devam edelim. İşte Arena bunu e, yansıtabilmiş bir e, grafiğine. O on dört seksen beşin kırılmasıyla ivme artmış. E, bence artık orada on dört seksen seksen beş önemli destek e, ve burada artık yukarıları takip ediyor olacağız. İlk etapta bir on yedi buçuk on sekiz seviyeleri hedefe girmiş durumda. Güçlü bir görüntü söz konusu. Yani gelecek düzeltmeleri burada da e, on beş üzerinde kaldığı sürece alım fırsatı olarak değerlendirelim derim. Ee, şimdi şöyle bir iki tane hani benim dikkatimi çeken hisse var. Ee, onları e, sizinle paylaşacağım. Ee, birincisi Torunlar. Ee, burada e, bu güçlü hareket e, bir, bir parça iki gündür yine böyle bir duraksadı ama güzel bir flama oluşum var. Benim en sevdiğim oluşumlardan. Bu arada bu akşam webinar, e, yarın akşam webinarımız var arkadaşlar. Tam benim bu beğendiğim dediğim oluşumlardan, formasyonlardan bahsediyor olacağız. Hani nerelerde bu formasyonları alım yönünde izleyeceğiz? Nerelerde bu formasyonlar bize düşüş işaret ediyor? Hani devam formasyonları, düşüş, dipten dönüş, tepeden dönüş formasyonları. Hani bunları anlatıyor olacağım. Özellikle ben kendi baktığım gözle ben nasıl bakıyorumla bunları sizlere vermeye çalışacağım. Ee, sanıyorum yayının başına da linki bıraktık webinara kayıt için. Hani burada da hani kayıtlarınızı bugünden e, oluşturmaya başlayın derim. Yarın akşam da saat yedide e, bunları konuşuyor oluruz. Belki e, Benim öne çıkardığım birkaç hisse üzerinde de, hani olumlu beklentim olan hisse üzerinde de bunları e, uygulamalı olarak anlatıyor oluruz. Hani sorularınızda sizden gelecek soruları da cevaplamaya çalışırız yine bu webinarda. Şimdi torunlar, e, buradaki kısa vadeli bu flama oluşumunun ben bugün yarın yukarı yönde sonuçlanmasını ve bizi yeni zirvelere doğru taşıyacağını düşünüyorum. Önce bir beş seviyesi, devamında böyle bir beş elli beş yetmiş seviyelerine doğru, doğru bir hareket içerisinde olacağını e, düşünüyorum. E, onun haricinde Intema, e, burada da e, daha büyük bir flama görüntüsü var. Hani dikkat ederseniz e, şurada bir direği dikmiş, burada bir flamayı bayrağı yapmış. Şimdi tekrar on günlük üzerine değer kazandı. Intema'da da kısa vadede böyle yüz yirmi üçlere doğru olan bir hareket söz konusu. Dün A N'de e, bir güçlü hareket vardı. İşte buradaki flamayı yukarı kırdı. Hani görüyorsunuz bir flama yukarı kırdı. İkinci flama biraz fazla aşağı doğru uzayan flama. O yüzden kırılış da daha güçlü oldu. Burada da bugün eğer e, dokuz seviyesinin üzerinde, sekiz doksan sekiz üzerinde bir hareket görürsek A N'de de kısa vadeli, hani bunlar bir gün içi trade etmek isteyenler için hani böyle önerebileceğim hisseler, fazla pozisyon almadan, fazla risk almadan, zaten derinlikleri çok değil. Bu hisselerle de bugünü geçirmeye çalışabiliriz. Ee, arkadaşlar katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol şans, iyi seanslar.
Aldın mı söylediğim hisseleri?
Yükleniyor.
Teknolojiden sağlığa çok fırsat var. Geleceğe yatırım.
Aldıkları komisyonlar da ayrı bir yatırım.
Hepsi alır komisyon.
Bu normal mi yani şimdi?
Sen fırsatlara odaklan. Zamanı gelince de satmasını bil.
Her al sat yaptığında komisyon almasalar bari. E yok artık.
Bizde komisyon yok artık. Kapital Trader olarak on milyon T L'ye kadar tüm hisse senedi alım satım işlemlerinde aracılık komisyonunu kaldırdık. Şimdi hızlı ve güvenli Kapital Trader'a girin, komisyonsuz işlem yapmanın tadını çıkarın. Şimdi indirin. Işık Menkul güvencesiyle.